Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde puanla tanışamadı. Siyah beyazlılar evinde farklı kaybetti. UEFA Şampiyonlar Ligi C grubu üçüncü maçında Beşiktaş evinde Sporting Lizbon'u ağırladı. Maça üç puan parolasıyla çıkan Beşiktaş sahadan dört bir mağlup ayrıldı. Siyah beyazlılar üç maç sonunda henüz puanla tanışamadı. Maça iki takım da hızlı başladı. Beşiktaş ilk atağını beşinci dakikada Ghezzal'la yakaladı. Ceza sahası içinde topla buluşan Ghezzal'ın şutu az farklı out'a gitti. Konuk ekip on beşinci dakikada skor tabelasını değiştiren golü kaydetti. Köşe vuruşunda altı pas içinde Coates yaptığı kafa vuruşuyla takımını öne geçirdi. Beşiktaş golden sonra ataklarını sıklaştırdı ve yirmi dördüncü dakikada skora dengeyi getirdi. Pjanic'in kullandığı kornerde ceza sahasına gönderilen ortaya iyi yükselen Larin'in kafa vuruşu filelere gitti. Sporting Lizbon gole erken cevap verdi. yirmi yedinci dakikada yine bir korner atışında Coates tekrar sahneye çıkarak ikinci golünü yaptı. İlk yarının son dakikalarında konuk farkı ikiye çıkaran golü penaltıdan buldu. İkinci yarıda Beşiktaş farkı azaltmak için yüklense de aradığı golü bulamadı. Maçın skorunu tayin eden gol ise seksen dokuzuncu dakikada Sporting Lizbon'dan geldi. Paulinho ceza sahası dışından yaptığı vuruş golle sonuçlandı.